Beraber. Abi oralarda beğenmediğiniz yer varsa
Yani
şey yapalım. Gezdiğimiz esnada.
Burada da yağmurluklarım var. İlkbaharda ve sonbaharda. Bizim Türkiye'nin birçok yerindeki offroad gruplarına verdiğimiz. Bu bizim yeni ürettiğimiz bir mont, ısıtıcılı mont. İçinde bulunan elektrik sistemiyle. 5 yıl önce burasını Mountway ismini bularak KOSGEB'den aldığım destekle açtım. Ve 5 yıldır da ayakta kaldım almış olduğum bu destekle. Ben burada ne yapıyorum? Outdoor giyim çalışıyorum. Ve doğa sporlarıyla ilgili bütün kıyafetleri elimden geldiğince çalışmaya çalışıyorum. Kayak montu, kayak pantolonu, softshell pantolon, polar, bu tür şeyler çalışıyorum. Evet, ben de çok zorluk çektim tabii ki. Bunun için KOSGEB ne kadar bizi desteklese de biraz da kendi sermayemizden de kullanmamız gerekiyordu. <laughs> Belki de şöyle söyleyebilirim, gözümüz gibi sevdiğimiz bir arabayı mesela feda ettik ama bundan da hiç üzüntü duymadık. Çünkü bir şeyler üretmek, onları böyle gözünle görmek, gözünle onun karşısına oturup bittiği ürünü görmek çok güzel bir duygu. Bunların hepsini zaten biliyorum ben tekrar meyvesini toplayacağıma. Şu anda 5 kişi ile çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Bir arkadaşımız hatta İşkur destekli bizimle çalışıyor. İnşallah ileride daha çok arkadaşımıza istihdam etmek istiyoruz beraber çalışıp. Böyle hayallerime yavaş yavaş tırmanıyorum Allah'ın izniyle.
Şu an birkaç ülkeyle görüşme yapıyoruz.
Hangi ülkede?
<clears throat> Mesela Amerika, Meksika, Hollanda. Hollanda'ya mesela Şubat'ın 23'ünde numuneler hazırladık. Göndereceğiz. Diğer bu saydığım ülkelere de numuneler gönderdik ve geri dönüşleri de çok güzel oldu inşallah. Yine biz bu durumda yurt dışı için KOSGEB'le yine görüşüp destek alıp inşallah daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız. Var işte orta derecede ya da daha yüksek derecede. Tabii Hollanda var. Şu an onunla çalışıyoruz.
Ne üzerine ne gönderdiniz?
Outdoor giyim gönderdik, işte tişört gönderdik, polar mont gönderdik. Bunları gönderdik. Ama diğer ürünlerimden de göndereceğiz inşallah. Şimdi yeni bir marka, yepyeni bir marka, daha çiçeği burnunda, Filiz kendisi, çocuk abiyesi. Bununla ilgili de yine Arap ülkeleriyle çalışacağız. İşte Katar olsun,
Hangi ülkeler? Dubai.
Dubai, işte Arap ülkeleriyle öyle çalışacağız. Şu an çok iyi koleksiyon hazırlıyorum. İlk 20 modelim çıktı bile. Arkasından tekrar gelecek. Yani 100'e 150 bu artacak böyle bu şekilde. Şu an gayet de iyi geri dönüşler de alıyoruz. Bu şekilde.
Bunların tasarımı siz mi yapıyorsunuz?
Tabii. Hepsi bana ait. Zaten ben bir çıkardığım bir ürünün başkasında olmasını da çok sevmediğim için elimden geldiğince kimseye benzememek için kendi ürünlerimi kendim yapıp satmak <laughs> böyle güzel benim için. Bunlar bizim yazlık tişörtlerimiz. Şöyle, ben hayatım boyunca hiçbir zaman ev hanımı olmadım. Aslında ev hanımıyım. İki çocuğum var bir yandan da. Aslında ev hanımlığı da çok zor bir meslektir. Ama ben hiçbir zaman bunu seçmedim. Yani çalışmak benim ruhumda hep vardı. Yani çok seviyorum her zaman. Hayatımın her safhasında, her zamanında vardı. Onlar da bir şeyler yapsınlar muhakkak. Yani her zaman bunu yapsınlar. Hiç boş durmasınlar. Ne olursa olsun. Evde de olsun bir şeyler üretmek kadar güzel bir şey yok yani bence. Bu şekilde. Bu bilgisayarda yapılıyor ve kalıplar bu makineye aktarılıyor. Plotter bu makinenin ismi. Hiç ben bunu hep hayal etmiştim ama gerçekten zorluyordum da. Bu kadar olacağını da hiç düşünmemiştim de. İnşallah ileride daha da büyümeye elimden geldiğince nice büyük markalara ben ne derler ona, hani onlara akran, rakip olacağıma eminim inşallah. Mantway olarak ve Loli olarak onlara rakip olacağım. Burada da kayak montlarımız. Antrastream.